Efendim iyi günler değerli Tempo TV izleyicileri.
En doğrusu sanırım yurtta sulh, cihanda sulh.
20 yıldır bu işletmedeyim.
Hep yurt dışından biz çalışıyoruz.
Evet. Gazeteci Süleyman Aziz'in hazırlayıp sunduğu yerel yönetimler, belediyeler, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve reel sektörün sorunlarının ve başarılı çalışmalarının özel röportajlarla gündeme taşındığı Türkiye Konuşuyor her cumartesi 17'de Tempo TV'de. İyi günler değerli Tempo TV izleyicileri. Yine yeni haftada yine yeni önemli bir konukla birlikte karşınızdayız. Tabii ki gündem Türkiye'de siyaset, özellikle 14 Mayıs'a yönelik yapılacak olan çalışmalar, 14 Mayıs'taki erken seçime giden Türkiye'de hemen hemen her gün, her saat, her dakika siyaset konuşulmasını mecbur bırakıyor. Biz de tabii ki konu gündem siyaset olunca konuklarımız da siyasetçi oluyor ve stüdyoda çok önemli bir konuğum var, Avrupa kültürüne sahip. Yeniden Refah Partisi'nin Ankara Milletvekili adayı Seyfettin Boğazli. Sayın Seyfettin Boğazli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey. Teşekkür ediyorum. Bizi stüdyolarınıza ağırladığınız için.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Eğer Yeniden Refah Partisi ile önce ahlak ve maneviyat ile meclise girersek bizim iyiliğimiz de halkımız da iyi olacak.
Ha, müthiş giriş, teşekkür ediyorum. Çok hızlı girdiniz ama ben sizden öncelikle bir tabii izleyicilerin tanıması adına Seyfettin Boğazli kimdir? Çok kısa bize tanıtır mısınız efendim?
Evet, 1986 Kars Sarıkamış doğumluyum.
Kendinizi.
Lise eğitimine kadar Sarıkamış'ta, lisans eğitimi Ankara Gazi Üniversitesi, yüksek lisansta Çankaya Üniversitesi ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde yaptım. Doktora sertifika programlarımı Amerika'da Texas A&M Üniversitesi'nde tamamladım. Tabii bu eğitim hayatı boyunca da sürekli yurt dışında ben şahsen World Education Business Assembly, WEBA ve ICEF üyesi bir eğitimciyim. Bunlara
Bunları açar mısınız? Word onu biraz net.
World Education Business Assembly Dünya Eğitim Danışmanları Birliği, İsviçre Zürih'te kurulmuş.
Evet.
Buna eğitim danışmanları üye olabiliyor. Ben daimi üyeyim. Bu nedenle bu sürekli dünyanın her yerinde 2 ayda bir eğitim workshopları, eğitim alanında workshoplar yapıyor. Biz de ona katılıyoruz. İşlerimden ötürü yaklaşık 117 ülke, 360 küsür şehir gezdim ki buralara gidişimiz sadece gezi amaçlı değil. Orada eğitim seminerlerine, workshoplara ve ekonomi forumlarına katıldık. Kimi yerde konuşmacı, kimi yerde katılımcı, kimi yerde de izleyici olduk. Ki bu bize bunu gösterdi. 2000 yıllık bir devlet tarihi olan bir ülkenin dünyadaki yerinin nasıl dünya tarafından izlenildiğini bize o şans, izleme şansı verdi. Biz şöyle bakıyoruz. Evet, dünyada Oluşturulmuş yapılar var. Ki rahmetli hocamız Siyonizmi herkese ve herkese Siyonizmi öğrenin, Siyonizm ne yapacaktır, dünyayı nereye götürüyordur, bunun peşini bırakmayın demiştir. Kendisi de eğer Almanya'da kalsaydı, o Leopard tanklarının fabrikasında devam etseydi dünyanın en zengin insanı olarak hayatını devam ettirebilirdi. Ama ne yaptı? Türkiye'ye döndü, siyasete girdi, terledi, boncuk boncuk terledi, Siyonizmle mücadele etti.
O Türkiye'ye geldi. Hapse girdi çıktı.
Çıktı, girdi, çıktı.
Yani müthiş bedel ödedi Sayın Erbakan.
Ne yaptı? Ve muhterem hocamız, rahmetli hocamız ne demişti sayın seyirciler?
Bedel ödedi, evet.
Ben canıyla, malıyla cihat eden bir Müslüman olarak anılmak isterim demişti. Bakınız, bak bu çok önemli.
Canıyla, manıyla.
Canıyla ve malıyla. Şöyle, şimdi İslam alimleri diyoruz. Müteşebbis diyoruz, müneccit diyoruz. Bu dünyanın her yerinde, İslam dünyasında müneccit dediğimizde aklımıza, hani İslam geçmişinde baktığımızda İmam Rabbani Hazretleri gelir. Değil mi? Buna benzer bu zamanın müceddidi de rahmetli Erdoğan hocamızdır. Bak, profesördür, yüksek makine mühendisidir. İcatları vardır. Fakat İslam'a kattıklarıyla İslam'ın gerçek bir Müslüman profilini çizmiştir.
Peki, çok hızlı girdik.
Biz de onun için Yeniden Refah Partisi'ndeyiz, evet.
Hemen araya girmek. O yüzden yine siz milli görüşün de aynı zamanda fıtratını açıklamaya çalıştınız.
Evet.
Fakat Erbakan'ın yaşadığı dönemde ne yazık ki bedel ödedi derken şunu söylemek istiyorum. Siz madem Yeniden Refah Partisi siyaset yapıyorsunuz, bir biliyorsunuz yani yolsuzluk davası açıldı mercimek konusunda Sayın Erbakan'a.
Evet.
Sonrasında bu meclis tarafından ne yazık ki yani gündeme getirilmedi.
Evet.
Sayın Erbakan'a çamur mu attılar o dönemde?
Çamur atacaklar tabii. Şimdi Balkanlardaki, Bosna Hersek'teki Aliya İzzet Begoviç'in arkadaşlarına biz nasıl yardım edeceğiz? Konu mercimek olsun, umurumuzda değil.
Evet, ama yardım etmek meselesi.
Çeçenistan'daki arkadaşlarımıza biz nasıl yardım edeceğiz? Konu mercimek değil. Biz vicdanımızın verdiği yol ile yardım edelim, bırak mecliste şey yapsınlar, mercimek desinler, yolsuzluk desinler. Allah biliyor, bu bizim için yeterli.
Evet dediniz. Şimdi tabii Seyfettin Boğazlı gerçekten de evet biraz yurt dışında da daha çok küsür, yüz küsür ile ülkeye gittiniz.
Evet.
Değişik kültürlerden tabii aldınız. Türkiye'de bu deneyimleri tabii aktarmaya çalışıyorsunuz. Siz neden Yeniden Refah seçtiniz?
Evet. Şimdi ben büyüklerime de, siyasi büyüklerime de söylemiştim. Şimdi yeniden refahta aslında nezaket ön planda, ahlak ve maneviyat ön planda. Ki ben Türkiye'de siyaset hep uzak duran bir insanım. Babam milli görüş kültüründen gelen bir insan. Abilerim çeşitli partilerde siyaset yaptılar. Belediye başkan yardımcılıkları yaptılar. Ve ben gerek işimden gerek de eğitim dünyamda hep siyasete uzak durdum.
Mesafeli durdunuz.
Evet ama şu konjektürde dedim ya, siz de dediniz ya, tecrübe her şeyi aslında açıklıyor.
Evet.
Gittik Avrupalara, gittik Amerikalara, gittik Kanadalara, baktık ki evet insanlar bir sisteme uymak zorunda bırakılmış. Amerika'da da, Kanada'da da, Avrupa'da ve insanlar tabiri caizse bir robot gibi sabah kalkıp işe gidiyor, akşam geliyor, yatıyor. Sistem aynı sistem. Ama dünyayı yöneten bir olgu var. Avrupa'da yaşadığınızda o olguyu hissedebiliyorsunuz. Amerika'da yaşadığınızda o olguyu hissedebiliyorsunuz. Tabii Orta Doğu'ya gittiğinizde Müslümanlardaki gözyaşlarının sebebinin o olgu olduğunu hissediyorsunuz. 25 Ekim 2022'de Roma'da Roma İtalya'da Avrupa Parlamentosu salonunda Papa'nın da katıldığı bir programda 6. Barış Kitapları ödül töreninde bana 17 dakika bir konuşma verdiler. İngilizce konuştum. Oradaki konu göç ve insan haklarıydı. Konuşmacıların tamamı bu göç ve insan hakları konusunda İslam dünyasını, Orta Doğu'yu hep suçlayıcı konuşmalar yaptılar. Ama bilmiyorlar ki kendilerinin getirdiği bu sistem, küreselleşme sistemi, insanlar zaten dünya değişimi kavimler göçüyle başladı. Göç her zaman vardı.
Var.
Ne yapıldı?
Kaymalar var.
Evet, ne yapıldı? Rahmetli hocamızın Siyonizmle ilgili işte 1897'de işte Basel'de atılan, konuşulan, oradaki konferanslarda yapılan şey neydi? Bu Orta Doğu'da Türk milletinin hamisi olduğu bir coğrafyada bir fitne fesat ortaya çıkartmaktı. Fitne fesat nasıl ortaya çıkarıldı? Theodor Herzl ne yaptı? Müslüman Türklerin içerisine öyle bir nifak soktu ki 600 yıllık devlet Müslüman, Hindu ve Pakistanların içerisine şu an orada kan gölüne çeviren El-Kaide. Müslüman Afganların içerisine Taliban. Şu anki Orta Doğu coğrafyasına da Baas sistemini göndererek evet Haçlı seferleri bitmiştir. Biz bu arkadaşların zihinlerini alalım. Erdoğan hocamız bunun üzerine basa basa ne yaptılar? Başarılı oldular.
Erbakan hocanız. Evet, Siyonist.
Erbakan hocamız bunu söylemişti. Yani biz neden yeniden Refah Partisi? Ez cümle.
Evet.
Önce ahlak, sonra maneviyat, sonra da evet ülkemiz genç nüfusa sahip ve bu genç nüfusu bizim Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi münhasır medeniyetler seviyesine çıkarmamız lazım. Münhasır medeniyetler seviyesine Atatürk'ü de anlamamız lazım. Münhasır medeniyetler seviyesine TikTok hesabı açarak çıkılmayacağını, Instagram'da boy boy fotoğraf koyup çıkılmayacağını, işte kestirmeden para kazanarak çıkılmayacağını öğretmemiz lazım.
Çıkamazsınız. Evet.
Ahlak olacak, maneviyat olacak, eğitim olacak ve münhasır medeniyetler seviyesi sizin seviyenize inecek.
Böyle gelecek. Evet.
Siz de o seviyeye çıkacaksınız.
Bilime dayalı gençler. Yani Yeniden Refah Partisi'nin bir milletvekili adayı adayısınız.
Evet. Adayım adayım, evet.
Evet, şimdi babadan kalma diyorsunuz, milli görüşçüyüz.
Evet.
Ama şu andaki Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'yla seçime giriyor. Siz de bileşenisiniz.
Evet.
Mutabakat yapan tek bileşen. Şimdi bu Cumhur İttifakı'nın bir tarafında biliyorsunuz, yani iddia o ki Hizbullah'ın uzantısı olan Hüdapar denilen bir parti var.
Evet. Evet.
Ve bugün Türk bayrağının altında biz, yani şartımız şudur, biz Türk ismini istemiyoruz, Türk bayrağını değiştirmek istiyoruz, mecbur muyum dedi. Böyle bir oluşumun içinde bulunmayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Tecrübeli biri olarak, Avrupa'yı görmüş birisi olarak.
Şöyle, şimdi Hüdapar lafını Türk siyasetinde evet birkaç kere duydum. Muhafazakar bir yapı oldukları için maalesef ben de şöyle yok, şöyle ben özür dilerim, vakit verirseniz açıklayacağım.
Marjinal bir gibi mi? Buyurun, rica ederim. Buyurun. Tabii ki buyurun.
Şimdi Türkiye'de ya da Anadolu coğrafyasında kendisini muhafazakar İslamcı olarak gösteren herkese muhakkak bir çamur atılır. Muhakkak bir çamur atılır. Şimdi Hizbullah'ı bilmiyorum ben. Az önce size bir şeyden bahsettim. Dedim ki
Siyonizm meselesi.
Siyonizm meselesinde Müslüman, Hindu ve Pakilerin içerisinde El-Kaide, yukarıya Taliban vesaire gönderildi. Şimdi Hizbullah'ın bir terör örgütü olduğu, evet Türkiye'de zamanında şey yaptıkları aşikar. Fakat Hüdapar'ın Hizbullah'ın bir uzantısı olup olmadığını ben hani araştırmalarımda da görmedim, parti tüzüğünde de görmedim, açıklamalarda da görmedim. Fakat bir Müslüman çıkıp bir konuyu bir şey derse muhakkak başka bir kulp takarlar. Yani Türk bayrağını altında yaşamak istemiyoruz.
Ha, Sayın Boğazlı, siz bunu, evet, bu ifadeyi nasıl yorumlayacaksınız?
Evet. Bunu hiçbir Türkiye Cumhuriyeti Devleti, evet Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı şimdi bunu kabullenemez.
Canlı yayında açıklaması var.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığı kutsallarıyla vardır. Nedir? Bayraktır. Nedir? Ezandır. Nedir? İmandır. Şimdi bayrağımız varsa vatanımız var. Vatanımız varsa namusumuz var. Namusumuz varsa kutsallarımız var. Biz Müslüman bir toplumuz. Biz eğer Hüdapar'ın parti tüzüğünde ve Hüdapar yetkililerin ağzından bunu duyarsak gereğini yaparız. Gereğini yaparız. Duymadık ve ben şunu şuna bağlıyorum. Hüdapar parti sözcüsünden tutun genel başkanlarına kadar Müslüman insanlar ve Müslüman insanların ne yazık ki bu coğrafyada muhakkak bir kulpu vardır.
Ama kendisi, peki geçiyorum.
Evet.
Tabii Yeniden Refah Partisi genç dinamik bir parti, 2018'de kurulmuş. 2019'a doğru.
Evet, 23 Kasım 2018.
Sayın Boğaz, evet 23 Kasım'dan kuruldu. Tabii gerçekten de müthiş parti programı var. 30 maddelik bir mutabakatta da Cumhur İttifakı'na destek veriyorsunuz.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? Bu siz Yeniden Refah oyunu artırabilir mi? Yeniden Refah Partisi bu oluşumun içerisinde.
Ya şöyle, yani bu benim kendi şahsi görüşüm. Tabii Yeniden Refah Partisi'nin parti sözcüsü değilim. Yeniden Refah Partisi adına da konuşacak, tabii konuşacak bir konumda da değilim.
Siz bir milletvekili aday adayı olarak şahsi fikrinizi soruyorum.
Ama şöyle, Yeniden Refah Partisi Ankara İl Başkanlığı'nda da görevliyim, bir neferim.
Evet.
Ben kendi fikrimi şöyle açıklayabilirim. Cumhur İttifakı aslında bir şey kazanmadı ya da kaybetmedi. Yeniden Refah Partisi de aslında bir şey kazanmadı ya da kaybetmedi. Halk kazandı. O 30 maddelik bizim mütabakatla biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayan her ferdin maneviyatını, ahlakını ve geleceğini imza altına aldık.
Mutabakatla.
Bunu halk kazandı. Bizim Cumhur İttifakı'na katılarak bir oy kazanma derdimiz yoktu. Cumhur İttifakı'nın da bizim oylarımıza, bilmiyorum onların düşüncelerini, fakat biz önce halkımız kazansın dedik. Önce ahlak ve maneviyat dedik. Özellikle 62-84 o madde çok önemliydi bizim için.
Kadınlar, evet.
Tabii yani biz kadınlara bakış açımız, kadınların el üstünde tutan bir bakış açısıyla baktığımız için kadını kesinlikle el üstünden aşağı bırakacak maddelere karşıyız.
Aile.
Şöyle, kadınlarımız bizim hani İslam'ın kadınlara bakış açısı belli zaten. Siz de biliyorsunuz. Evet, 6284.
6284'ü bu yüzden değiştirmeyi öneriyorsunuz.
Çünkü biz eğer insan olmanın en önemli şeylerinden biri, hani bir aileye aitsiniz değil mi? Aileyi korursanız toplumu korursunuz, toplumu korursanız devletinizi korursunuz.
Toplumu korursunuz, milleti korursunuz.
Yani bunun için hani Cumhur İttifakı'na bizim katılımımız bizim bir yerlerden hani ekstra oy almak ya da işte vekil koymak, bakanlık almak şey değildi. Bizim liderimiz önce ahlak ve maneviyat düsturu üzerine halkımızın şu an ihtiyaç duyduğu, maddeleri bilakis imza altına alarak bunları eğer inşallah Allah nasip eder de meclise girersek takipçisi olacağız.
Meclise girerseniz.
Hani kırmızı çizgi muhabbeti var ya, bunlar da bizim kırmızı çizgilerimiz.
Peki sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Evet.
Sevgili Seyfettin Boğazlı ile Ankara Milletvekili aday adayı Yeniden Refah Partisi'ne ben size de şunu sorayım. Meclise girdiğinizi düşünelim bir an. Hani hayal kurmak sizin hedefinizde var ya, bir önceki sağ olsun Abdülkadir Atilla ifade etti.
Evet. Evet.
Biz gençlere hayal kurmayı tekrar yeniden kazandıracağız diye.
Evet.
Meclise girdiniz. Hayal kurma zaten yasak değil.
Evet.
Girdiniz. Ankara ile ilgili, Ankara'nın sorunlarıyla ilgili ilk vereceğiniz teklif ne olur?
Ankara vekili olarak giriyorsun.
Şöyle, Ankara vekili olarak şey yaptığımızda şimdi dünyanın en büyük metropollerinde gezdim. Teknik olarak da teknik geziler de yaptık. Hatta en son 22 Mayıs 2022'de 2. Yerel ve Bölgesel Kalkınma Forumu'nu Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirdik. Bunun sebebi yerel kalkınmaydı. Yani yerel yönetimlerin kalkınmasıyla alakalıydı. Allah nasip eder de meclise girersek biz Ankara'mızı yerelden kalkındıracağız. Ne yapacağız? Smart City yapacağız. Ne yapacağız? Bunu teknolojiyle yapacağız. Bizim liderimizin Almanya daha gelişmekteyken onlara getirdiği Berlin'deki o işte kar yağıyor, Berlin parlamentosunun içerisine girmiyor ama şey değil, bu bizim hocamızın projesiydi.
Projesi değil mi?
Biz hocamızı örnek alarak Ankara'yı Smart City yapacağız. Bunu da başarabileceğiz ki siz de şu ana kadar aday adaylarımızı aldınız. Çeşitli projeler geldi önünüze. Bizim de Allah'ın izniyle eğer öyle bir fırsat gelirse Ankara'ya şu an şöyle bir durum var.
İnşallah.
Ankara sadece hani hiçbir turistik bir yeri yok. Fark ettiniz mi?
Turizmde çok geride, evet.
Yani sadece bürokrasi ya da işte başka ticari işleri olanlar geliyor. Ankara'ya geldiğinizde Ankara'nın nerede gezersiniz dediklerinde işte kalesi var, Anıtkabir var vesaire.
Bitti.
Bitti. <laughs> Yani Ankara'ya öyle bir teknoloji şehir haline getireceğiz ki insanlar Ankara'ya gelip teknik geziler yapacak ve gidip şehirlerine uygulayacak. Yani Tokyo'ya gideceklerine, New York'a gideceklerine Ankara'ya gelecekler. Yani Ankara 2000 yıllık devlet geçmişi olan bir milletin başkenti ve bundan 2000 sene sonrasına kadar da diğer milletlerin gelip örnek alabilecek bir Türk başkenti olarak anılacak.
Çok teşekkür ediyoruz Seyfettin Boğazlı'ya bizi bu kısa zamanda yaptığı çalışmalarla ilgili aydınlattığı için. Yeniden Refah Partisi Ankara Milletvekili adayıydı. Varsa son bir mesajınız efendim. Kapatacağım.
Mesajımız şu. Ben bizi izleyenlere, sizin huzurunuzda, öncelikle size, Tempo TV çalışanlarına çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Herkes manevi bir şekilde verecekleri oyun kendilerinin, geleceklerinin, çocuklarının, ülkelerinin, ülkemiz çok afetler yaşadı son zamanlarda. Pandemiyi geçtik, deprem felaketi geldi. Yani bu öyle bir felaket ki 100 yılda bir geliyor. Bunları yaşadıklarında minimum zarar görebilecekleri bir hissiyat ile oy kullanmalarını istiyoruz. Rant vesaire falan değil, sağ sol muhabbeti değil. İnsan olarak, insan sıfatını taşıyarak. Dünyada 8 milyar insan var şu an. Bu 8 milyar insanda insan sıfatının tecelli edebileceği insanlarla hareket ederek oy kullanmalarını istiyoruz. Sözüm bu. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Değerli Tempo TV izleyicileri, evet bu haftadaki programın sonuna geldik. Bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek üzere. Tekrar Seyfettin Bey'e teşekkür ediyoruz, Sayın Boğazlı'ya. Görüşmek üzere, hoşça kalın.